Bir dedektif var. E Can Cesur Poyraz var hattımızın diğer ucunda. Kendisine bir iyi akşamlar diyelim. Can Bey hoş geldiniz yayınımıza. İyi akşamlar Mehmet Bey. Can Bey, e, sizinle zannediyorum iki üç sefer konuştuk yayın öncesinde. Niçin gelmediniz yayınımıza? İlk önce bunu sorarak başlayalım. Öncelikle herkese iyi akşamlar diyorum. Bu <laughs> bu programda bu konunun ele alınması benim gerçekten çok hoşuma gitti. Öncelikle size teşekkür ediyorum. Rica ederiz. Lakin tabii... E, rahatsız eden konular var benim orada ee, keşke yayında olsaydınız ee, özellikle Kaya İzler Bey güzel anlatıyor bayağı hararetli anlatıyor sözüm kesilmeyecekse ben kısaca konuşup. yok yok ben şunu sorayım ondan sonra devam edin niçin burada olmadınız onu sor onun yani bir cevabını alırsan şimdi ben solunuzda oturan Kaya İzler Bey e, kendini Kaya İzler olarak tanıtan kimliğini oraya koyarsa ben e, size niye katılmadım zaten e, bariz ortada olacak kimliğini çıkarsın size göstersin desin ki benim adım Kaya İzler Peki sen ünvanın ne olduğunu biliyor musun? Ve niçin yayında değilsin? Özel ben... Sen... Özer kendisi. Evet İşim, özel Özer e, ben. Evet doğru. Bizim Peki sen ünvanın ne olduğunu biliyor Mehmet musun? Bey, bir dakika sen ünvanın ne olduğunu biliyor musun? Benim vergi dairesinde her yerde ismim, ünvanım Kaya İzler'dir. Bugün Muazzez evet. Ersoy, eğer Bülent evet. da bir saniye. Hakkınızda, hakkınızda olan şikayetlerde savcılıkta geçen isminiz Özel Bükrek olarak. Evet yapıyorum. doğru Özel Bükrek'im ben. Benim ee, niye? Sanat Nasıl sanat ya, yani. neyse ben ona girmeyeceğim yani. fazla. Kendisi dernekten e, ayrıldığını, istifa ettiğini söylemişti. Evet. Biz kendisinin hakkında Niye çok şikayet, bir, Can e, Bey, çok sen... şikayet, yazılı şikayet bunlara sunabiliriz, programımıza gönderebiliriz ya. Peki yani programa göndermekten için, ziyade keşke burada olsaydı Can Bey. Keşke de burada değilsin. Can Bey Bilen keşke Bey in burada olsaydı. Ben Teksan Han, Hakin Bilal Kartal diye yazdığım zaman internet şey arama motoruna orada kendisinin müşterilerine şantajdan dolayı cezaevine girip tutandığında... Şey Ona şey miyim size? Ola, Can Bey niye burada değilsin? Özel, bir i̇şte bu yüzden orada değilim. Yani Hayır orada bu, ya. bu korkak. Ben yani. bu Bak yani her yani az az ben, seninle yüzleşmeye e, geldik. Diğer arkadaşı tanımam. Diğer Mehmet Uzuner denen arkadaşı tanımam. Kesinlikle bilmem. Ee, ama orada tanıdığım, gördüğüm iki kişi var. Ee, Peki o ben seni niye tanımıyorum? Aynı platformda olmak istemedim. Şimdi, şimdi e, ben senin bak, niye Bey. Şimdi olayı, olayı bir kişis Peki, kişiselleştirmeyelim. Ama bak Tek bir soru soruyorum Mehmet Bey. Mehmet Bey. Ben Size soruyorum tek o meslek için ne yapmışlar? Yani bu mesleği bir yere getirmek için ne Peki yapmışlar? Senle biz dernek olarak biz araçla... ne yaptık? Biz bu mesleği, biz bu mesleği üniversitelerde ders haline getirdik. Şu anda hangi Kocaeli hangi yetkiyle? Şu anda Kocaeli Üniversitesi'nde beni tanımadığınız için sen güvenli bir yerde olarak de özel bir üniversite Can Bey'i dinleyelim. Can Bey'i dinleyelim. Sana cevap ver. Üniversite mesaj görüyorlar yanımızda. Biz bunu yaptık. Biz 25 ülkenin özel dedektiflerini İstanbul'da topladık. Ve bunu kamuoyuna duyurduk. Bütün dünyanın özel, biz Uluslararası Özel Dedektifler Derneği üyesiyiz. İKD, girip bakabilirsiniz. Peki evet. İKD'ye hangi resmi belgeyle üye oldun? İkade i̇şte, kanunu işte o kadar İkade'nin bak. sitesine girip bakarsınız nasıl Bakdün, baktım, bir olduğunu ödediğim her şeyi göreceksiniz. İkade'nin resmi yani, sitesine gir. Baktın. o yüzden biz, birçok çok şey yaptık bu arkadaşlara sadece bu soruyu sorun ben başka bir ee, şey söylemek istemiyorum. Can Teşekkür be, yaptım, ediyorum. Can Bey, Can Bey bir, bir saniye istersen Can Bey tamam sizi size cevap bak ver. Can Bey, Can Bey bir saniye bekleyin lütfen. Evet. Buyurun. Şimdi bakın, ikade dediğiniz Avrupa Dedektifler Birliği'dir. Evet. Avrupa Dedektifler Birliği'nde ne vardır? Bir, her ülkede dedektiflik yasası vardır. Eğer bir ülkede dedektiflik yasası var ise, orada kurulu olan herhangi bir üst kuruluş, aynı sizdeki RÜTÜK gibi, herhangi bir üst kuruluş organize evet. edilir ve o üst kuruluş ikadeye gider müracaat eder. Şu anda, can sus bir dakika, sen şimdi... Türkiye'de yasası olmayan bir meslek dalıyla ilgili İKD'ye neyle müracaat ettin? Önce bir bunu soralım. İKD'ye müracaat edilmeyen neyle müracaat ee, ettiniz? Şöyle yani? Zaten dünyada biz ne yaptık dernek olarak? Dünyada ya dünyadaki hangi bütün kanunla dedektim hangi dedektiflik kanunlarını? Bir sürü soru cevap verin. Dünyadaki bütün dedektiflik kanunlarını. E, Türkiye'de şey kanun de, yok. Şu Türkiye'de kanun de, yok. Ve Almanya'da da dedektifliğin bir kanunu yok ticaret kanununa göre aynı Türkiye'deki gibi ticaret kanununa göre yürütülüyor peki, o zaman, peki o zaman sen ticaret kanunundan bahsediyorsan peki, ticari ürünler nasıl bilmiyorsun? Bu mesleğin bir yere gelmesi için ne yaptınız? Bana o sorunu cevap Ya sen ne Peki sanırım, Peki, sanırım, peki, sanırım, peki, sanırım, peki sanırım, Bu bu olma. Bu ne yerine gelmedi? Bu ne yerine gelmedi? Can Bey. Şu an bir şey yapalım. Evet Bilal Bey. Bilal Bey. Bana bir şey söyleyeyim ben tamam cevap arkadaşım. Tamam meslektaşım. Bilal Beraber çalışalım ama buna bir cevap verin lütfen. Can Bey cevabı ben Bilal size Bey, bir e, cevap verebilir miyim müsaade edersiniz. Mehmet Bey Bilal Bey bir konuşsun ondan sonra size cevap vereceğim. Buyurun Bilal Bey. Teşekkür ederim. Sağ olun. Öncelikle sayın meslektaşıma ben e, buradan iyi akşamlar diliyorum. <laughs> e, Teşekkür ederim. Kendisi benimle ilgili internette e, ben Böyle bir e, İzmir'de ben tanıyorum kendisini de şahsen değil internetten ben de araştırdım. Şimdi benimle ilgili. bir İzmir'de değil İstanbul'da İzmir'de ve Mersin'de ofislerim var. Evet peki. Şimdi peki, beyefendi buyurun. bir dinlerseniz bakın ben sizi dinledim. Lütfen. Dinliyorum buyurun. Bir dinleyin beni. Şimdi az önce internet hakkında müşterilerine şantaj veya tehditle ilgili bir suçlama var olduğunu söylediniz. Doğru mu?